Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber önce videoya geçmedim. Size bir şey söylemek istiyorum. Okulum nasıl geçti? Ben aslında 1'e gidiyordum. 1'e artık 2'ye başladım. Çünkü ben daha çocuğum. Çocuklar da video çeker yani. Çocuk değiliz lan. YouTuber'ız lan. YouTuber'ız. Neyse biz başlayalım. Bir tık durur musun?
A few moments later.
Videomuza geçmeden önce alttan abone olmaya çalışın. Geliyor. Evet, acılı cips. Bakın göstereyim diye böyle yakından. O yanıyor.
Ha?
Arkasını siz okuyun. Hadi bunu açıyorum. Açtım. Ay, nasıl kokuyor lan bu? İş çok acılı. Yeriz aslan gibi. Dur, cipsi yakından göstereyim. Böyle acı falan olabilir ama acı yok. Yoksa yanlışı mı aldık lan? Yanlışı aldıysak sinirlenirim. Olabilir, şikayet ederim. Lan ağzım yanıyor. Su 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 su. Su su su. Su. Aç. Oh, çok acı. Oh. Vallahi bu videoyu birazdan kapatacağım. Dur, ilk önce Bismillah diyeceğiz. Bismillah. Sıkıyorsa bunları yerim.
Babaları gelsin.
3 tane aldım. Çok çok acı, ben bu videoyu kapatacağım. Gözlerim sulandı. Kapatıyorum, bay bay.